Bugün Wasa'yla tarif çekiyoruz. Tulum peynirli, domatesli ve kekikli sandviçler hazırlayacağız. Öncelikle domatesi ince ince dilimleyerek başlıyoruz. Minik şekilde dilimliyorum. Bunu ister istediğiniz gibi bölebilirsiniz. Nasıl hoşunuza gidecekse. Domates çok güzel koktu bu arada. O kadar istediğin gibi video çıkartmayacak ama bakın. Domateslerimizi dilimledik. Şöyle ben dört dilim yaptım. Wasa gördüğünüz gibi bir kraker. Sağlıklı da bir kraker. Öncelikle tabağa alıyorum. Üstüne domates parçacıklarını ilave ediyorum. İnce ince ve ben küçük domates kullandım çünkü çok büyük bir şey değil zaten ama domatesiniz büyükse azıcık böyle kesim için bir şeyler yapın. Üzerine tulum peyniri. Ekeleyemiyorum. Ben tabii buzluktan yeni çıkarttım. Siz öncesinde çıkartın. Yapacak bir şey yok. Beni çok ani buraya aldılar. Benim aklımda tarif çekmek de yoktu. Ben adam akıllı kahvaltı yapacaktım. Çok peynirli sevmiyorum ben. Çok peynirli sevmiyorum dedim. Koyduğum peynir şu şekilde. Üzerine kekik ilave edeceğim. Son olarak da minicik bir zeytinyağı gezdirmeniz harika bir kıvam verecek. Ben şimdi minicik dedim ya, kesin çok gezdiririm. Aa, minicik gezdirdim lan cidden. Tarifimiz hazır. Atıştırmalıklarınız için harika bir öneri. Afiyetle yiyebilirsiniz. Hemen tadıyoruz. Ben beğendim. Yok lan, çok iyi. Buraları keselim. Buraları kayıttan kesinlikle keselim. Aşırı iyi. Kesinlikle yapmanız lazım. Çok iyi oldu. Bu saçma videoyu da izlediğiniz için kapatıyorum. Bu kadar zımbırtı aldık, izleyin bari.